Ben ne yapıyorum? Ve yanımda ne var? Kahve, annemin kahvesini aldım.
E yap E. Hani burada öğrenemiyor.
Burada balkonda keyif yapıyorum.
E hangisi?
Bakın, bunu denizde belime bağlayayım diye aldım. Yani şöyle yapıyorum.
Bak E şu.
Kahvem de yanımda. Gel keyif. Gel keyfim gel yapıyorum. Balkonda çok güzel. Üşümüyorum.
E yapayım mı? Mesela E'nin annesini E'nin annesini tutsana bak. Bu E.
Anne A'lardan başla.
Bu da A. Tamam mı? Bu A.
Anne açıyorsun ya. Derin E, A, E.
Hangisi A?
Daha
Tamam. Hangisi E? Tamam yap hadi.
hangisi B?
E ile A'yı.
Şimdi Derin daha şeye gitmedi okula.
Tamam Derin ne yaptın?
Benim üç ay tatilinden sonra gidecek.
Aha şu E'dir zaten.
iki, iki ay kaldı ya da bir ay kaldı.
Şurası E oldu zaten.
Yani öğretmen yazımı düzelt dedi.
E yaptın zaten. Şimdi A yap.
Hiç düzeltesim de yok. Öğretmen falan izler diye korkuyorum ben de. Yani neyse ben bunu düzelteceğim. Ama İzmir'e gittim. Çok da kalabilir. yirmi gün kalabilirim. Yani yirmi günden sonra okula gideceğim. Üçüncü sınıfa başlayacağım. Derin benim okuluma ana sınıfına gidecek. Benim okuluma ama benim benim. Onu onu seveceğim. Ee, belki Cansu da var. Cansu'yla falan oynar. Acaba nasıl tek tek verecek? Anne yani falan anne. Neyse anne falan anne. <laughs> Anne. Anne falan. Yani ağlar falan diye demek istedim de. Ben onun yanındayım. Üçüncü kattayım. Üçüncü katta gelsin. İki bey çalsın. Üç bey çalsın ve sonra geçelim. Bak kuşlara kavga çıkacak. Bakın. Bakın. La kuşlar nerede? Bakın. Olmuyor arkadaşlar, yakınlaştıramıyorum. Kuşlar bir şeye bakıyor. Kakalarını yiyorlar. Ne, ne yapsınlar?
Anne bak.
İşte ben bye diyorum o zaman.
Bu babam.
Şöyle bir bye diyeyim. Dur. Apçu bye. Bir dakika şöyle bir bye. Dur bir dakika.
Hanım.